İlgili kitlerdi. Şimdi kitler neydi? 70 bin civarındaydı. Bunun 20 bin diyelim emekli oldu. Ama ondan sonra gene işe aldılar. Şimdi benim önümde rakamlar var. Karayollarıyla ilgili bir örnek vereceğim size. Şimdi karayollarla ilgili Gerede'ye gidin, Bolu Tüneli'ne gidin, Düzce'ye gidin, yahut Siirt'e gidin, Bitlis'e gidin. Aynı şantiyede iki tür işçi çalışıyor. Şimdi bir tanesi devletin karayollarının kadrolu işçisi, bir tanesi taşeron işçisi. Şimdi Yol İş Sendikamız bununla ilgili büyük mücadele yaptı. İşte 10 bin kişi kadroya geçti ama arkadan 14 bin kişi gene aldılar. Ne var orada? Şimdi adam onu ihaleye verdiler. İhaleye alan arkadaş, araba onun, işçi onun. Aynı asfaltı döküyor. Aynı kar temizleme yapıyor. Aynı yol bakımını yapıyor. Aynı yerde yatıyorlar. Aynı yerde kalkıyorlar. Şimdi birinin ikramiyesi yok, birinin ikramiyesi var. Birinin yemek yiyor, biri yemek yemiyor. Ücretlerde aralarında fark var. Yani bu adil bir iş değil. Yani taşeronu bir daha ülke gündemine gelmeyecek şekilde ortadan kaldırmak lazım. Sağlık Bakanlığı'nda var. Şimdi Çalışma Bakanlığı'nda var. Çalışma Bakanlığı'nda Sayın Vedat Bilgin'in şoförleri diyelim 50 araba var. Onu taşerona vermişler. 50 araba işte taşeron araba onun, şoför onun. Ama ya bakana hizmet ediyor, oraya hizmet ediyor. Yani bu doğru mu? Sağlık Bakanlığı'nda var, çağrı merkezlerinde var. Sağlık Bakanlığı'nda yemekhanede var, ambulans şoförlerinde var, bilgi işlemde var, her yerde var. Yani ben şimdi bunları kalkarsam birini unutmayın diye söylüyorum. Bu meseleyi çözmek lazım. Yani EYT gibi taşeron meselesi bir daha ülke gündemine gelmeyecek şekilde çözülsün. Biz kit diyorduk. 50 bin vardı, oldu şimdi zannediyorum 150 bin yahut 200 bin oldu. Yani bunu özellikle bazı bürokratlar, işini doğru yapanlara lafım yok, taşeronu kolay çalıştırıyorlar. Diyorlar ki taşeronla çalışacağız. Ya adil mi? Aynı şantiyedeyiz, aynı yerde yiyoruz, aynı yerde oturuyoruz.
Eşit işe eşit ücretle şartlar bekleniyor.
Böyle olur mu ya? Biri yemek yiyor, biri yemiyor. Biri ikramiye alıyor, biri almıyor. Birinin maaşı 3, birinin maaşı 6. Böyle bu adil bir sistem değil ki. Yani bunu EYT gibi taşeronu da kökten çözmek lazım. Yani bunu tek tek bu demiryollarında var, enerjide var, PTT'de var, her yerde var.
Şimdi yeni düzenlemeyle bu sorun ne kadar çözülüyor? Sözleşmelilerin bir bölümünün kamuya geçirilmesi.
Şimdi geçiyle ilgili önümüzdeki günlerde çözüleceğini umut ediyorum ama taşeronla ilgili bana müsbet bir cevap daha vermediler. Yani ben taşeronla ilgili işte bundan 2-3 ay evvel bir televizyon kanalında dedim ki ya bu meseleyi Ocak ayı içine kadar çözün. Yani bunu çözün, yani çözmek durumundasınız. Yani milletin bunda benden de kamuoyundan da beklentisi var. Şöyle bir iş var, olursa şöyle oluyor. Asgari ücret iyi olursa hükümet seçime gitmiş oluyor. Hükümet vermemiş oluyor. Olmuyorsa biz almamış oluyoruz. Ya ben asgari ücrette 5 kişiyim. Yani neyini almamış oluyorum? Yani bunlar benim üyemdir. İhale bize çıkıyor. Şimdi bir televizyon öyle anlatıyor, bir gazete böyle anlatıyor. Beni şimdi sen ana